Yusuf ile Züleyha.
Yusuf ile Züleyha'nın aşkı, kutsal kitaplarda da geçen dünyanın en güzel aşk hikayelerinden biridir. Yusuf, Yakup peygamberin oğullarındandır. Olağanüstü bir güzelliğe sahip Yusuf'u babası çok sevmektedir. Babasının aşırı sevgisi, kardeşlerinin Yusuf'u kıskanmasına neden olur. Bu kıskançlık o kadar artar ki, kardeşleri Yusuf'u öldürmeye karar verirler. Planlarını gerçekleştirmek için babaları Yakup peygamberden Yusuf'u kıra gezintiye götüreceklerini söyleyerek izin alırlar. Ancak bu gezi sırasında Yusuf'u derin bir kuyuya atarlar. Sonra babalarına kanlı elbiseler gösterip Yusuf'u kurdun yediği yalanını söylerler. Fakat bir mucize eseri, yoldan geçen bir kervan su çekerken Yusuf'u bulur ve onu Mısır'da Hazine Bakanı olan Aziz'e köle olarak satar. Mısır'da saraya yerleştirilen Yusuf o kadar güzeldir ki Aziz'in karısı Züleyha ona görür görmez aşık olur. Züleyha'nın aşkı sarayda çeşitli dedikoduların çıkmasına neden olur. Bunun üzerine Züleyha, Yusuf'a aşık olmasında ne kadar haklı olduğunu ispatlamak için dedikodu yapan hanımları yemeğe davet eder. Yusuf'u da yanlarına çağırır. Yusuf'u görenler güzelliği karşısında şaşkına dönerler ve meyve soydukları bıçaklarla yanlışlıkla ellerini keserler. Bütün bu ilgiye rağmen Yusuf, kendisi için yasak olan Züleyha'nın aşkına karşılık vermez. Buna katlanamayan Züleyha, Yusuf'a iftira atar ve onun yıllarca sarayın zindanlarında hapis kalmasını ister. Mısır hükümdarı bir gece rüyasında 7 zayıf ineğin 7 semiz ineği yediğini ve 7 yeşil başakla 7 kuru başak görür. Yorumcular bu rüyaya bir türlü anlam veremezler. Bu arada zindanda bulunan Yusuf, rüya yorumlarıyla ün yapmıştır. Hükümdar, onu rüyasını yorumlaması için yanına çağırır. Ancak Yusuf, Züleyha konusunda iftiraya uğradığını, bu eski davanın görülerek sonuca bağlanmasını ister. Sadece temize çıktıktan sonra rüyayı yorumlayacağını söyler. Bunun üzerine sorguya çekilen Züleyha ve dedikoducu kadınlar pişmanlıklar içinde hükümdara gerçekleri anlatırlar. Temize çıktıktan sonra Yusuf, hükümdarın rüyasını yorumlar. Yusuf'un yorumuna göre ülkede 7 yıl bolluk olacaktır. Fakat bu bolluk yıllarından sonra 7 yılda kıtlık başlayacaktır.
Hükümdar tedbir olarak ne yapmak gerektiğini sorunca Yusuf, ekonomik işlerin başına kendisi getirildiği takdirde bu kıtlık ve darlık yıllarına çare bulabileceğini söyler. Bu göreve getirilen Yusuf, ilk bolluk yıllarında halkı tasarrufa teşvik eder, fazla ekinleri depolara yerleştirir, Mısır halkı ellerindeki altın, gümüş gibi değerli eşyasını da Yusuf'un emanet depolarına teslim eder. Ülke kısa sürede Yusuf'un adaletli yönetimiyle huzura kavuşur ve onun iktidarı altına girer. Hazine bak Aziz vefat eder ve eşi Züleyha da Yusuf'la dirilir. Bir bileceğini söyler. Bu göreve getirilen Yusuf ilk bolluk yıllarında halkı tasarrufa teşvik eder.